Tekirdağ'da yaşamanın, Tekirdağlı olmanın en belirgin sonucu yüksek bir aidiyet duygusu. Edip Cansever bir şiirinde insan yaşadığı yere benzer. Ben de Tekirdağ'a benziyorum.
Önce aileye bakacaksın.
Ben de Tekirdağ'a benziyorum. Uzun seyahatlerden döndüğümde, milletvekilliğimde Ankara'dan döndüğümde, bu topraklara, memleketime ayağımı bastığımda huzur burada diyorum. Benim için huzuru anlatır Tekirdağ. Sevgidir, sıcaklıktır, güven duygusudur. Bir kadın, bir anne hassasiyetiyle evimin hakkını, hukukunu korumak ve bir milletvekili olarak sizin verdiğiniz oyları layık olmak için canla başla çalıştım. Her platformda Tekirdağ'ın gür sesi olmaya çalıştım. Yeri geldi mecliste, yeri geldi alanlarda Tekirdağ'ımın, güzel kentimin ayrımsız her insanı için, her karış toprağı için, her damla suyu, yeşili, mavisi için mücadele ettim. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün aydınlık yolunda yürümekten, doğruları söylemekten, haksızlığın karşısında durmaktan bir an bile tereddüt etmedim. Bundan sonra da etmeyeceğim. Etmem. Gücünü nereden alıyorsun diye soranlara dedim ki, gücümü sizden alıyorum. Tekirdağlı hemşehrilerimden alıyorum. Ama her zaman yüzümü de size döndüm. Sevgili hemşehrilerim, bir umudum var. Gelecek güzel günlere, mutlu yarınlara, Tekirdağlı hemşehrilerimin dilediği gibi bir kente kavuşacağına dair umudum var. Bir hayalim var. Havasıyla suyuyla sorunsuz, hemşehrilerimin candan kucaklaştığı, toplu taşımada, kentleşmede daha iyiye gitmiş, gençlerin ve kadınların daha mutlu olduğu, örnek belediyeciliği uygulayan, daha yaşanabilir bir Tekirdağ kurduğumuza dair hayalim var. Ve bir inancım var. En güzelini yapacağımıza, Tekirdağ'da sosyal belediyeciliği ayağa kaldıracağımıza dair bir umudum var. Onun için, onun için buradayım. Tekirdağ'ın en yaşanabilir il yapmak amacıyla çıkıyoruz bu yola. Kurucu Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kadir Albayrak on yıldır hizmetleriyle ilimizi, şehrimizi çok önemli bir yere taşıdı. Çok sağlam temeller attı. Bizler o temeller üzerine büyük bir gelecek koşusuna başlayacağız. Bu bir gelecek koşusudur. Tekirdağ, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında lider kent yapmak için yola çıkıyoruz. Bu bir bayrak ve hizmet yarışıdır.
Bayrağımızı en ileriye taşıyacağız. Çocuklarımız ne mutlu ki Tekirdağ var desinler istiyorum. Kadınlar iyi ki burada yaşıyorum desinler. Gençlerimiz Tekirdağ bana gelecek oldu desinler. Yaşlılarımız huzurluyum burada çok şükür desinler istiyorum. Artık artık yuvanda, Tekirdağ'ın mutfağında, hayata dokunan icracı makamda şehrime hizmet etmek istiyorum. Tekirdağ'ın hak ettiği alabilmesi için, hemşerilerimin yüzünün gülmesi, layık olduğu insanca yaşama, yaşayabilmesi amacıyla Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na adayım. Herkesin başkanı olmak üzere adayım. Herkese candan olmak üzere adayım. Sadece bir makama değil, bir köklü değişime, büyük bir enerjinin ortaya çıkarılmasına, yeni bir yönetim anlayışına kentimi kazandırmaya, bu güzel kenti bir adım değil, koşar adım geleceğe taşımaya adayım. Tekirdağlı çiftçimin, işçimin, iş insanımın, öğrencilerimizin, kadınların, gençlerin, çocukları başkanı olmaya adayım. Tekirdağ'ımızın bütün zenginliklerini, kaynaklarını, güzelliklerini halkımızın hizmetine kullanmak için adayım. Samimi, güler yüzlü, dürüst, şeffaf, katılımcı, adil bir yönetim için adayım. Türkiye'de yerel yöneticilikte Tekirdağ bir örnek, parmakla gösterilen bir başarı hikayesine çevirmek için adayım. Sürdürülebilir, çevreci, sosyoekonomiyi gözlemleyen çağımızın teknolojisini ve yeniliklere hazır bir yönetim için adayım. Alt üst ölçekli planlara uygun olarak tarımın yanında turizm ve lojistik alanında kentimizi planlayacak ve şehrimizi bu alanlarda marka şehir yapmak için adayım. İlçe belediyelerimiz, sivil toplum kuruluşlarımız ve işin uzmanı kadrolarımız ve bilim insanlarıyla uyumlu çalışarak en iyi ve en hızlı hizmet için adayım. Sağlıklı bir kent olması yönünde alt üst yapılarımızı ivedi bir şekilde deprem tehdidi altından kurtaracak çalışmalar yapmak, deprem ve diğer afetler noktasında hazır bir kent yapmak için adayım.
Yüzlerce yıllık tarihi topraklarımızda barındıran mavi gözlü şehrimizin kültür mirasını korumak ve gelecek nesillere aktarmak için adayım. İhtiyaçları görüyorum, sorunları duyuyorum, çözümleri biliyorum. altı bin iki yüz on sekiz kilometre karenin her adımında hangi sorunlar yaşadığını görüyorum. Şimdiye kadar yaptıklarım, yapacaklarımın teminatı elbette. Lider kent olma hedefini önümüze koyuyorum. Projelerimize, yönetim anlayışımızla, vizyonumuzla geliyoruz. Önce insan, önce Tekirdağ diyenlerin güçlü sesiyle geliyoruz.